Daha doğrusu gıda ve perakendecilik tarafı için birazcık daha zorlu bir süreç olacağının sinyalleri de verilmiş gibi duruyor. Bu anlamda da bu sektörde siz ne düşünüyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Ülker sorulmuş tabii ki de onun üzerine ben de o soruyu size yöneltmiş olayım.
Gıda tarafında şöyle bir şey var. Hani bütün dünyada gıda fiyatları aşağı gelirken bizde yukarı gidiyordu. Sebebi nüfus.
Hı hı. Hı hı.
Yani yeterli üretim yok. İşte belli kısıtlamalar var ve buna karşılık da ithalat da sınırlandırıldığı için fiyatlar yukarı gidiyor. Üstüne sadece gıda olarak değil, gıda nakliye beraber oluyor. Çünkü belki işte hani Antalya'da yetişen bir meyvenin, sebzenin İstanbul'a geldiği zamanki fiyatı 3 katı oluyor. Dolayısıyla oradaki fiyatlama bozulması hani tek büyüyen, yani tek şehirle büyüyen ülkelerde bu problem oluyor. Yani baktığımız zaman işte 3-4 tane büyük şehri çıkarttığımız zaman ülkenin hani geri kalanı %20'si 30'u oluyor neredeyse.
Hı hı.
Yani homojen bir dağılım olmadığı için bu problem oluyor. Gıda enflasyonunun çok geri çekilmesini bekleyemiyoruz. İşte bu sebeplerden dolayı işte nüfus artışı, yani gelen göçmenler gibi şeylerin buradaki etkisi çok büyük oluyor.
Hı hı.
O taraf önemli. Gıda enflasyonunun devamında giyim tarafında da işte kışa girerken oluşan klasik bir zam dönemi var.
Hı hı.
Geçen sene burası yumuşak geçmişti ama bu sene geçen sene yapılmayan zamların bu sene yavaş yavaş yapıldığını görüyoruz. Zaten fiyatlarda da bu gözüküyor.
Hı hı.
Burada talepteki daralmadan dolayı fiyat artışlarını geçtiğimiz yıllardaki gibi yapamıyorlar aslında. Farklı dönemlerde yaptıkları fiyat artışını. Ama tabii olan bir zam da var. Hani bir ürünün maliyetinin 1 liradan 3 liraya çıktığı veya 1,5 liraya çıktığı bir yerde geçen sene 1,5 liraya satılan ürün bu sene 1,5 liraya satılamayacak. Dolayısıyla orada enflasyonda, yani giyim tarafı geçen sene pozitif katkı yapmıştı. Bu sene biraz baz etkisinden dolayı da negatif katkı yapması beklenebilir. Buradan sektörlere geçersek gıda tarafında hani ülkenin büyümesi devam ediyor. Hacim bazında bir daralma, yani daralma değil ama aynı yerde sayma olabilir ama fiyatlama davranışları yüksek olarak devam ediyor veya talep tarafında yeni bir sorun yaşanmıyor. Dolayısıyla ülkenin mevcut koşullarda pozitif ayrıştığı bir ortam görürüz. Kısa vadeli fiyatlamadan dolayı bir satış vardı. Evet, hani çok bayağı bir yükseldiği yerden iyi bir düzeltme yemiş oldu. Bence bunlar alım fırsatı.
Hı hı.
Başta işte 30'lardan gelen 150'lere doğru giden fiyatlamada hani 120'lere çekilmesi çok büyük hareket gibi gözüküyor ama hani 30'lardan başladığını unutmamak lazım.
Hı hı.
Veya Türkiye'ye gelen satış olmasaydı belki biz şu anda işte çok çok daha yukarılarda oluyor olacaktık. Çünkü BIST 30'a da girdi. Bununla karşılık yatırım fonlarının, yani bireysel yatırım fonlarının da havuzuna girmiş oldu. Buradaki pasif fonlardan da alış geldi. Yabancı taraftan da alış geldi. Dönüşüm hikayesi var. Borçlarını toparlıyor.
Hı hı.
Büyüme hikayesini de sürdürüyor gibi bir açıdan bakınca Ülker iyi bir şirket olarak hani yatırım evreninde yerini alıyor.
Hı hı.
Giyim perakendelerinde Mavi'ye baktığımızda Mavi daha çok yabancı tarafından sevilen bir hisse Mavi. Yani daha doğrusu kurumsal taraftan çok sevilen bir hisse.
Hı hı.
Marjlarını hep yüksek yüksek sürdürdü ki bu şu anda bir normalleşme var. Düşme değil de normalleşme var gibi değerlendirmek lazım. İşleri hala iyi gidiyor Mavi'nin. İyi bir satış yedi ama yani bu satışlar hani genele yayılmış bir satış vardı. Bu satışların altına yine yabancı yatıyor. Hani dolayısıyla önümüzdeki dönemde Türkiye tekrar iyi olduğunda, tekrar faizlerin aşağı gelmeye başladığında, kredi kart taksitlerinin tekrar açıldığında Mavi'nin yine bizim göz bebeklerimizden biri olacak diye düşünüyorum ben.
Peki, çok